Rektörün buraya daha fazla sayıda insan göndermesi durumu oluştu. İstanbul Valisi'ni uyardık. İstanbul Emniyetini uyardık. Daha sonra il başkanımız görüştü. Kendilerine bilgi verdi. Sonuç itibariyle şu anda Boğaziçi'nde şöyle bir durum var. İçeri girdik. Üniversitenin içerisindeyiz. Yürüyoruz. Belli bir yere geleceğiz. Burada yapılan eylem bitmişti. Sadece aşağıya kadar gidip tekrar geri çıkacaktık basına açıklama yapmak için. Şimdi bizi burada durdurdular. Kamera şurayı çeksin. Bu ülkenin genç evlatları, genç kadın polisleri var burada.
Kadın polisleri.
Ben şimdi burada yürümüyorsam, buradan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya, YÖK Başkanı'na, İstanbul Valisi'ne şunu söylemek istiyorum. Edebimizden yürümüyoruz. Edebimizden yürümüyoruz. Eğer bu kanunsuz işleminiz milletvekillerinin dokunulmazlıklarına rağmen engellemesi süreci döner, sürerse Boğaziçi Üniversitesi bu andan itibaren İstanbul'da buna itiraz eden herkesin toplanma yeri olur. Valiye de diğer bütün herkese de buradan sesleniyorum. Bu kanunsuz bir iştir. Bu kanunsuzluğu durdurun. Bizi bu genç, anasının babasının fidanı olan genç kadınlarla karşı karşıya getirmeyin. Ve anladığım kadarıyla İstanbul Emniyeti milletvekillerinin sağduyuyla ve edeple davranacağını düşündüklerinden koşar adım getirdikleri otobüsten indirdikleri kadın polisleri önümüze koymuşlar. Bizden ne yapmamızı bekliyorsunuz? Bu genç evlatlarımızı çiğneyerek gidelim mi? Ya da onlar bizi durdursunlar mı? Kendilerinin abileri, ablaları, babaları yaşlarındaki insanları. Siz bu akılla hiçbir şey yönetemezsiniz. Devlet de yönetemezsiniz. Hiçbir şeye de çare olamazsınız. Buradan uyarıyoruz. Söylüyoruz tekrar, buradayız. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Milletvekillerimiz burada. İl başkanımız burada. Sizi uyarıyoruz. Haklı selim bir karar almanızı bekliyoruz. Yağmur da yağsa, dolu yağsa buradayız. Buyurun Sayın Vekilim.
Yürüme hakkımı kullanmak istiyorum.
Merhabalar.
Diploması yürütmek
Ya dövizde kalmasın. Özel, Özgür Demokratik Üniversitesi'nin dövizleri var sadece. Başka yerde kalmadı.
İsterseniz başkası bunu verebilir. Bizim özel bir hocamın şey, vekilimin hocalarla beraber.
Her Hadi bakalım. Fotoğraf çekelim. Nerede?
Fotoğraf arka taraf rektör.
Nerede? Şöyle mi çekelim? Böyle arkamızı vererek bir fotoğraf çekelim.
Bir çiftlik kurup kurmadığını böylelikle bir kez daha test ettik.
Ulan Yiğido sen.
Ama ama çok açık. Ne olursa olsun Boğaziçi Üniversitesi özel, demokratik, bilimsel bir üniversite olana kadar biz Boğaziçi Üniversitesi'nin hocalarının, öğrencilerin yanında olmaya devam edeceğiz.
Tamam. Alo. Tamam abi, çözdük konuyu.
Dile kolay. Beraberiz.
Burada bir mezuniyet töreni de var.
Ya bitti bir fasıl, bir tane bitti.
Böyle bir şey.
yirmi beş dakikalık bir programımız var ya. Yapıp şu anda bu aksamanın şeyi sorumlusu bunlar ya. Biz şeye mi gidiyoruz? Şu, şu tarafa mı geçiyoruz?
Suat Bey, Programınız nasıl hocam?
Ne yaptığımızı biliyor muyuz şu an?
Bu olur mu ya? Gidip gireceğim mi ben şimdi bu arkadaşlar?
Düşünmeyin ya, biz üzülüyoruz gerçekten.
Komiserim.
Söylüyorum.
Ya siz bu devletin yetiştirsiniz, komisersiniz ya. Siz geçin erkekler var. Olur mu böyle şey ya?
Ya biz kadın vekiller geçelim. Biz kadın vekiller geçelim. Siz şey yapın. Yönetiminden kimse var mı burada?
Kanun dışına çıkmayın. Kanun dışına.
Muhatap olabileceğimiz kimse var mı burada?
Basın.
Basını da bırakın.
Ben senato üyesiyim ben.
Vekil olarak geçeceğim.
Tamam mı? Bunların yanı, bunların yanında tek meşru, tek meşru üniversite. Burada bir tane rektörün
Şu anda geçiyor.
Basını diyor, geçiyor.
İstenmiyor. Demek ki bir problem var.
Hareket özgürlüğü.
Politik atamalar. Ona yakın, bu partiye yakın atamalar. Onun netice bu yani. Buna peşin gösterseniz. Burada hiç böyle davranmadık.
Şu anda da aktif hocasıyım.
En yüksek puanlı bölüm, bölümün bölüm başkanı.
Yani en yüksek. Sizler benim çocuğum, öğrencim yaşındasınız ya. Sizden daha yaşlı
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.